Benim zaten zerre kadar itikadımda bir sıkıntı yok Efendi Hazretlerine karşı. Ben çocukluğumda ilkokul 5'ten çıktığım, beni Efendi Hazretleri'nin yanına verdiler. Vallahi böyle bir Ramazan günüydü, bir de Kadir gecesiydi. Aa, bu kadarcıkın çocuktum. Tarikat dersi aldığımda Efendi Hazretleri İsmail Ağa'da itikaftaydı. Böyle elini koydu bana falan, böyle sevdim. Ben o gün bitti benim için. Ben daha artık İsmail Ağa'da hep Efendi Hazretleri'nin arkasında cuma kılmak için buralarda namaz kılmazdım. Direkt Fatih'e giderdim. Çocukluğumda. Abi ben başka bir şey bilmiyorum. Ben gördüm. Gözümle de şahit oldum bu olaya. Bir cami dolusu da insan da vardı. Yemin ederim hepsi de şahit. Gözümüzün önünde. Efendi Hazretleri sarık meselesini serbest ettiğiniz söyleniyor. Doğru mudur dediler. Böyle bağırdılar. Bir daha yanına da söylediler. Böyle yaptı. Doğru dedi. Abi bakıyorum. Efendi Hazretleri böyle buyuruyor. Öbür taraftan bir bakıyorsun mevzu değişiyor. Yok bize öyle bir şey demedi. Abi bu kadar adam gördü duydu, yetmez mi görmesi duyması? Hani 2 şahit yeter, 4 şahit yetsin. <laughs> Yani yetmez mi? Yok abi ben başkasına bakmam. Ben Efendi Hazretlerine bakarım. Efendi Hazretlerine cam gibi böyle gözünü ayırmayan hocalarım var benim. Ben onlara bakarım. Bak ya Efendi Hazretleri ortada. Vallahi bak Efendi Hazretleri ortada. Bak hali hayatta, yani vefatından sonra aynı hali hayatındaymış gibi muamele yaptı diyor Efendi babamıza. Hiç değişen bir şey olmadı diyor. Bizde ne değişti? Bizde ne değişti yani? Bizde de değişen bir şey yok. Yani aklınız kafanız bulanmasın. Efendi Hazretleri Beykoz'daydı, şu anda Edirne Kapı Şehitliği'nde. Değişen hiçbir şey yok. Yine vazifesinin başında.